N iki N formülüne sahip kesinlikle doğrudur. Kuzum, canım benim, demin de anlatmaya çalıştım. Bak, N iki N artı iki olsaydı bu zıkkımın dibinde pi yok diyecektim. Bir de halka da yok diyecektim kardeş. Halka da yok. Bir de yazabilsem. Şimdi bu adam bunu neye çevirmiş? C N H iki N'e çevirmiş. O zaman ya pi var ya da de bakan bana halka var. Bilemiyorum ama. Ayrıntı yok. O zaman pi varsa doymuş, yoksa doymamış. Kesinlikle doğrudur diyemem. Geldim. Katılma tepkimesi verir diyor. Katılma tepkimesi verir diyebilmem için pi var demem lazım. Onu da bilemem. Ama ister pi var diyeyim, istersen halka var diyeyim. Pi varsa C iki H dört olur. Halka varsa üçgen olur. C üç H altı olur. Yani her halükarda tek karbonlu üyesi kesinlikle nedir? Yoktur kardeşim. Cevap da buradan ne geliverir? Bursa geliverir. Anlatabilebildim mi? Bak hocam organik zor falan demeyin arkadaşım. N iki N artı iki pi yok, halka yok. N iki N'de ya halka var ya pi var. Ayrıntı yok. İkisini de birden düşüneceksin. Pi de varsa, halka da varsa tek karbonlu bir hidrokarbon yok. Nokta. Yapıştırdım gidiyorum. Evet bu. Bu oğlum bu. Ya Allah bismillah. Diyor ki bileşikleriyle ilgili hangisi aynıdır diyor. Kardeşim bak mesela bunda halka var. Halkada altı karbon, bir de burada var yedi. Formülü o zaman C yedi H on dört. Bu mübareğe bak şimdi. iki karbon burada, bir de burada var üç. iki de burada var, kaç etti? beş. iki de burada var yedi. Ana bak burada da pi var. O zaman bu hıyarın formülü de C yedi H on dört. Ne o zaman? Bunlar birbirinin kapalı formülleri aynı. Doğru mu? Şimdi ne dedik? Bu ikisinin kapalı formülü birbirinin neyi? Aynısı arkadaşım benim. Geldim sigma bağlarına. Güzel kardeşim, adam böyle halkalıysa, kapalıysa halaydaki adam eksi bir sigma var. Ama açık zincirli ise direkt halaydaki adam kadar var. Dolayısıyla bu adamların sigma bağları birbirine eşit olmaz. Hidrojenin eşit olduğunu görüyorsun, anlatmaya gerek yok. Yapıştır abi, bir üç Edirne. Anlatabilebildim mi?
Var mı oğlum sorusu olan? Yok. Devam. Bir hidrokarbonla ilgili şu bilgiler veriliyor. sıfır virgül iki molünü yaktım. sıfır virgül iki mol ne demek bunun karşılığı? yirmi iki virgül onda dört bir mol. Kardeş sıfır virgül ikiye bir ise bire kaç yapar? beş. Yani ben şunu bir mol yaptım mı bu adam ne? beş mol olur. beş mol olması demek de beş karbonlu demektir. Arayacağım cevap. Diyor ki suyla asidik ortamda tepkimesinden keton oluşuyor diyor. İpucu geldi. Kardeş suyun katılmasını organikte iki yerde görüyorsun. Bak üçüncüsü yok. Dinime imanıma yok bak. Alkenlere su kattın mı alkol. Asetilen dışındaki asetilenlere su kattın mı keton. O zaman bu manyak abi A S T T A S S yazamadım. Asetilen sınıfı bir bileşik. Zaten C'sinin beş olduğunu anladık. Geldim dikkat. Amonyaklı gümüş nitratla öpüşmüyorsa bu, bu öpüşseydi uç asetilen olacaktı. Uç alkin olacaktı. Öpüşmüyorsa uç değil iç olacak. Yani kardeşim şu manzarayı arayacaksın. Bunun sağında da solunda da karbon olacak. Hidrojen olmayacak. beş karbonlu olan şıkkı basacaksın abi. Hiç uzatmadan Diyarbakır'a basıyorum. Edirne olmaz çünkü o A bununla tepkime verir. O zaman kulaklarını aç, notlarını al, güzelce beni dinle. Bir daha. Alkenlere su katarsam alkol. Asetilene su katarsam asetaldehit. Asetilen dışındaki asetilenlere üç ya da daha fazlasına su katarsam ney? Keton. Gümüş nitrat bakır bir nitratla öpüşüyorsa uç alkin. Öpüşmüyorsa iç alkin. Bir de aldehitler yükseltgenip gümüş aynasına dönüştürür. Neyi? Tollens ayracını. Yapıştırdım. Dibine kadar anlattım. Aha buna geçtim. Evet. Hangileri birbirinin izomeridir diyor. Birbirinin neyidir? İzomeridir. Kardeş, bütan dört karbonlu. Yazmadan anlatacağım, iyi dinle. dört. Dimetil diyor, iki karbon da buradan geldi mi? Etti mi sana altı? Abi pentan beş mi? Bir de metil geldi. altı. O zaman bunlar birbirinin izomeridir kardeşim. Siklo halkalı. Penten pi bağı var. O zaman bu adam beşe ne olur? sekiz olur. Nasıl yani hocam? beşe on iki, iki katının iki fazlası. Bir pi bağı bir de halkadan dolayı dört eksiltti. Bak Pentadien diyor burada. Ne diyor? Dien. Yani bu da beşe ne? sekiz. O zaman bunu da parçala. Siklobütan, izobütan. Tövbe station abi. Şimdi siklo dediğinde ne var? Halka var kardeş. İzo dediğinde halka malka yok. Bu nedir? N'e iki N artı ikidir. Bu ise N'e iki N'dir. Bu patlar kardeşim. O zaman cevabın Ceyhan gelir. beş numaralı sorum alkollerle ilgili gibi gözüküyor. Hemen şamarlayalım. Kardeşim birincisi monoalkol, bir tane O H'ı var. İkincisinde iki tane, üçüncüsünde üç tane polialkol yapıştır. Alkollerde kaynama noktası O H sayısıyla doğru orantılı, karbon sayısıyla doğru orantılı. üç, iki, bire doğru. Bakıyorum nedir? üçün hem karbonu hem O H'ı daha fazla. ikinin de O H'ı birden daha fazla olduğu için üç, iki, bir yapıştır. İkinci bileşik sekonder alkol özellik gösterir diyor. Yalan söylüyor abi. Yalan. Alfa karbonu diyoruz O H'ın bağlı olduğu karbona. Sekonder olabilmesi için o karbona iki adet karbon bağlı olması lazım. Lan bir tane bağlı. O zaman o nedir? Primer alkoldür. Patladı. üç. Hem sek hem pir. Bakalım Adana, Bursa, Ceyhan diyeyim karbonları kodlamaya. Adana'ya Bursa bağlı primer. Ceyhan'a Bursa bağlı primer. Bursa'ya hem Ceyhan hem Adana bağlı sekonder, patlat gitsin. Birinci bileşik etil alkol diyor. Artık bunu ebeniz dedeniz biliyor abi. C iki H beş O H uzatmaya gerek yok. Etandiol dediğimiz ikinci bileşik glikol, antifriz. Üçüncü bileşikte nemlendiricilerde krem olarak kullandığın gliserin ya da gliserol. Bunları bil, parçala evlat. Geçtim bir sonraki soruya. Gel abi. Gel. Bütanoik asit ve etil alkolün kondenizasyon tepkimesi. Hocam tövbe estağfur, kondenizasyon ne? Küfür mü ediyorsun diyorsan diğer adı esterleşme tepkimesi. Kardeşim benim bak bütanoik asit ne? C, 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 C O mu bütanoik asit? Öbürü de etil alkol mü kardeşim? Etil alkol dediğinde H, O, C iki H beş mi? Esterleşme tepkimesinin kökeninde ne var biliyor musun? Karboksilik asidin O H'ını, alkolün de H'ını alıyor. Bunları güzelce birleştiriyor, suya dönüştürüyorsun. Geriye kalan manyakları da bir araya getiriyorsun. E burada dört karbonlu bir şey kaldı. Burada da iki karbonlu. Ne oldu? C, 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 O. Öbür tarafta O, C iki H beş kaldı. Yani aradığın cevap bu olacak kardeşim. Bakalım hangi şıkta öyle bir şey var? Nerede var? Bir bakalım bakalım. Adana'da var mı? Adana'da yok gibi. Niye? Çünkü O'ya bağlı C iki H beş olacak, gitti.
Bursa'ya baktım. Ne? Evet, C iki H beş var ama gıçında bu adamın üç karbon var. Bu da gitti. Burada çok değişik bir şey var. Bu hiç olmaz. Aa kardeşim bak tersten yazmış. Biz böyle yazdık. Bu adam tam tersini yazmış. Bak şurası bizim şurada gösterdiğimiz yer. Şu bölge. Öbür tarafta da ne var? Aa bu var. Cevabım Denizli gelir. Güzelce parçaladım. Umarım anlaşılmıştır. yedi numaralı sorumuza baktık. Ama soruların üstü gözükmüyor. Garip bir şekilde. Niye gözükmüyor onu anlamadım. Şöyle gelip gitsek bir daha ne olur? En azından görürüz. Ne varmış? O çifte bağ, bir de O H var. Bakalım bu sefer gözükecek mi? Şunu geçtik. Şöyle gene gözükmedi. Ben yazı vereyim abi. Şurada O varmış. Şurada da O H varmış. Ya Allah bismillah. Güzel kardeşim. Canım kardeşim, ciğerim. Bak. Burada aldehit yapısı var. Şurada alkol yapısı var. Şurada metoksi var, yani eter var. Şurada da alkin var. Dört tür fonksiyonel grup içerir, doğru. Adlandırmaya aldehite bir, iki, üç, dört, beş, altı dersem. dört heksin al diyor. Al aldehit. dört heksinle dörtte üçlü bağ var. Doğru. ikide metoksi var. Sıkıntı yok. üçte de hidroksi var. Yine sıkıntı yok. Bir molekülünde iki tane S P yapmış, hibritleşme yapmış karbon atomu diyor. O üçlü bağ yapan karbon atomları nedir? Şu sigmadır, şu sigmadır, sigmadır. Pi bağları hibritleşmeye dahil edilmediğinden doğrudur. Bir molekülde dört tane S P küp yapmış karbon atomu var diyor. Pi bağı içermeyenleri kastediyor. Bak burada bir tane var bir. Bir burada var iki. Bir de burada var üç. Bir de burada var, işaretledim dört. O zaman yapıştır. Gel. Amonyakla gümüş nitrat çözeltisiyle tepkime verir diyor. E yanlış şıkkı biz bulamadık. Niye bulamadık? Bu da doğru gibi sanki. dört tür fonksiyonel grup içerir, doğru. Sistematik adı dört şey üç hidroksi, iki metoksi, dört heksin aldı. O da doğru. Bir molekülünde iki tane S P hibritleşmesi yapmış karbon atomu içerir. O da doğru. dört tane S P küp hibritleşmesi yapmış atom içerir diyor. Allah belanı vermesin. Atom diyor, karbon değil. Bir de bak orada ne var abi? Oksijen var bak. Oksijen. Onu atladık. Oksijen şöyle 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 yaptı. Bu adam da S P küp yapar kardeşim. Karbon da S P küp yaptığı gibi oksijen de S P küp yapar. Bu şıkkı atladık. O yüzden cevabım deniz.
Edirne'ye geliyorum. Edirne'ye. Amonyaklı gümüş nitratla tepkime vermek maharetini ya uç alkin olarak göstereceksin ki bu uç değil iç, ya da kardeşciğizim aldehit olacaksın. Dolayısıyla aldehit var, verir. Denizli şıkkında tekrar ediyorum, orada oksijen var. O H'ın oksijeni ne yapar? S P küp yapar güzel kardeşim. Var mı oğlum soru? Evet, açıkladık. Karbon dışında oksijen var. Ben atomu değil karbon okudum. Edirne'yi doğru buldum. Geri vites attım, çözdüm. Gel. sıfır virgül bir molleri yakıldığında karbondioksit miktarları eşit ve bu kadar gramdır. Abi bu ne kadar mal demek? sıfır virgül dört. sıfır bire sıfır dört ise uzatma bire dört. dört karbonlu çalışacağım. Az önce konuştuk. Katalizör yardımıyla su katılırsa keton oluyorsa bu alkin sınıfı bir bileşiktir. O zaman formülü C N H iki N eksi ikidir. O zaman X'im ne olacak? Lan sıfır dört nereden çıktı ya? Matematiği saçmaladık. Ne güzel gidiyordum, yorulduk herhalde. Bak. on üç virgül dört sıfır nokta üç mol demek. Özür diliyoruz abi. O zaman bire üç, üç karbonlu arayacağım şıkları. Bir daha. Bu sıfır nokta üç mol, üç karbonlu arayacağım. Kayra yoruldu, siz de yoruldunuz, bitiriyorum hemen. Hemen geliyoruz. Hemen geliyoruz. sıfır nokta üç mol. Abi keton oluşuyorsa bu adam C N H iki N eksi iki dedik. Alkin dedik. Özür diledik. üç karbonlu bunu arayacağım. üç, iki katı altı, iki eksi dört. O zaman şunlar S L oldu. Y monoalkole dönüşüyorsa bu alkendir kardeşim. Demin üç defa tekrar ettim. N'e iki N olacaktır. Yani şu şık gitti. Zaten üç karbonlu olacaklardı. Bu da gitti abi. Kala kala bu cevap kaldı. Z katılma vermiyor demek. Alkan demektir. Alkan demek de N'e iki N artı ikiden üçe sekiz demektir. Parçaladım. Evet, geldim buna. Buyur. Diyor ki bir etil bir siklopentene hidrojen bromür kat. Abi önce bir bunu yaz. Bunu yaz güzelce. Şöyle yakışıklı bir beşgen çizdim. Çok pis yakışıklı oldu ama idare edin. Bir daha çizeyim. Şöyle, şöyle Kayra gibi resim yeteneğim yok. Yok, gerek yok oğlum. Evet, beşgen çizdim. Etil bağla diyor C iki H beş. Bir de brom bağla diyor mu? Yok, ne bromu? Bir siklo diyor. Ha, bir de şurada pi bağ var. Değil mi? Adamın dediği bu. İyi dinle beni. Buna hidrojen bromür katacağım. Kardeşim, hidrojen bromür katacaksam şu yorumu yapacağım. Bak burada bir çizgi var bir. Burada bir çizgi daha var iki. Bir çizgi daha var üç. Bir çizgi daha var dört. Yani şu mavi mavi masmavi köşede hidrojen yok kardeşim.
Şurayı da siyahla çizelim. Burada bir bu köşe var bir. Bir bu var, bir de bu var iki. Siyaha boyadığım köşede üç çizgi var. O zaman orada bir adet bir tane ne var? Hidrojen var. Hidrojen bromür katacaksan hidrojen bromür deyip klorür yazıyorum. Markovnikov amcan diyor ki hidrojeni hidrojeni çok olan ikili bağ yapmış karbon atomuna halojeni de diğerine göndereceksin diyor. O zaman kardeşim halojenin gittiği yer etilin olduğu yer olacak. Gideceksin, etille bromun aynı köşeye saplandığı cevabın Bursa olur. Yani şöyle anlatayım. Şuradaydı pi bağım. Bu köşede hidrojen bir adetti. Hidrojen buraya geldi. Buraya da bromum. Çıkmış bir sınav sorusu var arkadaşlar böyle. Anlaşıldı mı? Geçiyorum buraya. Gel abi. Uzatma, bora üç bağ yaptıracaksın. Şu şekilde yazacaksın. Amonyakta ortaklanmamış elektron çiftini unutmayacak. Bu şekilde yaptıracaksın. Karbonu da aha böyle yapacaksın kardeşim. Burada üç tane sigma var. S P kare. Bir ortaklanmamış elektron çifti. üç tane sigma var. S P küp. Bu da olur sana gene S P küp. O zaman birincisini yapıştır, doğru. Her üçünde de pi yok diyor, vallahi doğru. Merkez atomunda borda ortaklanmamış elektron çifti yok. Apolar. Karbon ve hidrojenden oluşan bileşiklerin alayı apolar. Amonyağın kellesinde ortaklanmamış elektron çifti var. Polar. bir ve ikinin geometrik şekilleri aynıdır diyor. Nah aynıdır. Bunun Vesper yapısı A X üç. Bununki A X üç E'dir. Bu düzlem üçgen. Bu üçgen piramittir. Cevap Denizli gelir. Paramparça olur. bir ve iki pardon bir ve üç kendi molekülleri arasında yalnız London oluştururken apolar çünkü ikinin molekülleri arasında ne vardır? Hidrojen bağı vardır. Çatır çutur doğrudur kardeş. Anlatabilebildim mi? Devam. Evet. Aha bu. Ne diyor bu Müslüman evladı? Bir tane pi bağı bulunan beş karbonlu ve halkalı. Bak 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 bak. Ne diyor şimdi? Kardeşim beş karbonu yazdın mı? Pi de halkada olmasaydı. Duy sesimi kardeşim. İki katının iki fazlası on iki olacaktı. Sen de duy gayrı. Öğren. Öğren evladım. Canım benim öğren. Erken ama olsun öğren. Lazım olur yani. Pi yok, halka yok olsaydı bu olacaktı. Adam diyor ki bir tane pi var. Bir de halkalı diyor. O zaman her birinden dolayı iki hidrojen eksilteceksin. O zaman dört hidrojen eksiltirsen beşe ne olur kardeş? sekiz. Kaç tane karbon var diyor? sekiz. Aha bitti. Bu kadar. Bak bir de diyorlar ki kimya zor. Neresi zor kimyanın ya? Kimya kolay değil, çok kolay. Hele hele bir de simyacıyla çalışıyorsan seni kimse tutamaz satıcı.
Am amma abarttım. Araya reklam kamu spotu ekledim. Gel. Gel kardeşim. Etan propen. Karışımı yüzde yirmilik bromlu su çözeltisi kullanılıyormuş. Kardeşim etan dediğin adam doymuş. Pi bağı yok. O zaman bromlu suyla falan öpüşmez. Kim öpüşür? Propen. Kaç tane pi bağı var onda? C üç H altı olduğuna göre bir tane. Her bir pi bağı bir molekülle öpüşeceğinden C üç H altı B R ikiye dönüşür bu. Tepkimede katsayılara bak kaç? bire bir. Yani bromun malı neyse propenin malı da o gelecek. dört yüz gram. Güzel dinle beni. Yüzde kaçlık? yirmilik. Şuradan çift sıfırlar giderse seksen gram brom gelir kardeşim. seksen gram brom N B R ikinin molü. B R iki. B R iki. Ne diyorum anlıyorsunuz siz. seksen koymayacaksın oraya. yüz altmış. Ne kadar mol gelir? sıfır virgül beş mol gelir. Kim sıfır virgül beş? Şuradan bir hayatı renklendirelim. sıfır virgül beş brom. O zaman bu da sıfır virgül beş. Yani bu sıfır virgül beş molse geriye kalan manyak C iki H altı yani eten. Etan olacak. Eten değil. Etan. E gramını nasıl bulacağım? Bu adamın formülü C üç H altı. Ne yapar C üç H altının değeri? üç tane on iki otuz altı. altı daha ne yapar? kırk iki yapar. kırk ikinin yarım mollük değeri de eşittir yirmi bir yapar. Doğru yaptım mı? Evet. Ne diyeceğim abi? yirmi beşin içinde yirmi bir varsa yüzün içinde ne yapar? seksen dört yapar. Kim ama bu yüzde seksen dörtlük olan? Propen. Propen. Geriye kalan ne? on altıda kardeşim ne yapar? Etan yapar. Anlatabilebildim mi? Katılmayı alkenler alkinler verir. Bir pi bağına bir mol katarsın. Şamarlar gidersin. Geldik organiğin son sorusuna. Ya Allah, bismillah, buyur kardeşim. Aha, İtağın çomağı hazırla. Az önce alkene kattık kardeş. Şimdi de alkine katıyor. Bak. Burada ne var bak? iki adet pi var. O yüzden iki mal katıyor. Bu yer değiştirme değil, katılmadır. Cevabın direkt Adana. Bu adam doymamış, bu adam doymuş, yapıştır. Bu adamın Vesper'ı A X iki, bu zıkkımın dibininki A X dört. Bunun bağ açısı yüz seksen, bunun bağ açısı yüz dokuz buçuk derece. Bir de yazabilsem o zaman <clears throat> bağ açısı daralmıştır, doğrudur. Karbon atomları arasındaki bağ uzunluğu artmıştır kardeş. Üçlü bağ nedir? Tekli bağa göre daha kısa, daha sağlamdır. Yapıştır. S P yapar üçlü bağ yapan karbonlar. Sesim gidiyor. S P küp yapar diğeri. Cevabım Adana geliverir. Sebahattin parçalayıverir.
Hıdır oğlu Hıdır, elimden gelen budur kardeş. İşiniz gücünüz rast gelsin. Allah benden çok sizden razı olsun.